Bölüm 163. Müslüman ölüleri hayırla anmak. Hadis 950. Enes, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Günün birinde Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanından cenaze ile geçtiler. Sahabe de onu hayırla andılar. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kesinleşti buyurdu. Sonra bir cenaze daha geçti. Onun da fenalığını söylediler. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine kesinleşti buyurdu. Bunun üzerine Ömer İbnül Hattab, ne kesinleşti ya Resulallah diye sordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurdu. Önce geçen cenazeyi hayırla yad ettiniz. Bu sebeple onun cennete girmesi kesinleşti. Ve diğer geçen cenazeyi kötülüğüyle yad ettiniz. Bu sebeple onun cehenneme girmesi kesinleşti. Çünkü siz müminler yeryüzünde Allah'ın şahitlerisiniz. Hadis 951. Ebul Esved'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Medine'ye geldiğinde Hazret Ömer'in yanında oturuyordum. Yanımızdan bir cenaze geçti. Bu kimse hayırla anıldı. Bunun üzerine Ömer kesinleşti dedi. Sonra bir başka tabut daha geçti. Onun içindeki de hayırla anıldı. Ömer yine kesinleşti dedi. Daha sonra üçüncü bir tabut geçti. O da kötülükle anıldı. Ömer yine kesinleşti dedi. Bu defa ben kendisine ne kesinleşti ey müminlerin emiri dedim. O da şöyle cevap verdi. Ben Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi söyledim. Çünkü o bir Müslüman hakkında dört kişi hayırla şahitlikte bulunursa Allah onu cennete kor buyurmuştu. Biz kendisine peki üç kişi şehadet ederse dedik. Üç kişi şehadet ederse de aynıdır buyurdu. Ya iki kişi şehadet ederse dedik. İki kişi de şehadet etse yine aynıdır buyurdu. Artık bir kişinin şahitliğini de sormadık.